Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ramazan'la köy hayatındasınız. Bugün neler yapıyorum? Bugün bol bol tohumlar alıyorum arkadaşlar. Seneye kendi tohumlarımı devam ettirmek için, yine aynı böyle bereketli tohumları devam ettirebilmek için tohum topluyorum. Sabahleyin uşak domateslerimi toplamıştım. Şimdi ise Çanakkale domateslerim var. Bana bunlar özel gelmişti. 2-3 sene önce Çanakkale'den. Ben bunları devamlı çoğaltıyorum, çoğaltıyorum, çoğaltıyorum ve her sene üretiyorum. Evet, bugün ise ne yapıyorum? Böyle Çanakkale domateslerim var. Onların böyle şöyle tohumlarını alacağım arkadaşlar. Böyle tohumlarını toplayacağım bugün arkadaşlar. Evet, böyle bugün tohum toplama günü. Bunlar hepsi alın teriyle bu hale geldi. Bunlar 3 günden beri balkonda duruyor ve bugün de kısmet oldu tohum toplamak için arkadaşlar. Evet, bugün bunların tohumlarını topluyorum ve kenara koyuyorum. Güzel kurutuyorum. Kuruttuktan sonra onları güzel saklıyorum ve Şubat'ın sonunda bunları ekiyorum. Evet, böyle yavaş yavaş da. Bir de bugün çok gürültü var. Yanında inşaat yapıyor kardeşimiz de. Onun böyle çok gürültüsü geliyor. Biraz fazla bağırmak <laughs> zorunda kalıyorum böyle çekim yaparken. Evet, bugün domateslerimi topluyorum ve harika domates bunlar. Yani bu sene kimler bahçeme geldiyse hepsi memnun kaldılar. Birkaç domates almak isteyen bir kova domates alıp gitti bu sene bahçemden. İnanılmaz güzeller hepsi. Yani emek var. Ben bunları Mayıs'ın başında ekmiştim ve 2 ay sonra, yani bayrama birkaç gün varken domates toplamaya başladım ve bir aydan beri domates topluyorum ve toplamaya devam ediyorum. Artı yeni domateslerim şu anda çıktı. Hem çeriler başladı hem de pembe domateslerim başladı. Evet, böyle yavaş yavaş topluyorum. Onları böyle yayacağım. Kuruttuktan sonra onları güzel bez bir torbada saklıyorum arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapın. Bir kağıt peçete üzerine koyuyorsunuz. Kuruduktan sonra üzerine yazıyorsunuz hangi tohum olduğunu. Sonra saklıyorsunuz ve güzel bir ortamda saklıyorsunuz. Nemli olmayacak. Öyle bir ortamda saklıyorsunuz. Hoşça kalın. Tekrar görüşelim.